Selam arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Squid Game sezon iki ve sezon üç haberleri hakkında konuşacağız. Şimdi videomuza geçelim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, daha önce böyle bir video çekmiştim. Sizler de biliyorsunuz ki Squid Game sezon iki geliyor mu diye. Ee, yeni bir haber geldi arkadaşlar. Bu haberimiz ise e, sezon üç ve sezon iki hakkında arkadaşlar.
Kısa bir arayla arkadaşlar e, yayınlanabileceği bildirildi arkadaşlar. E, sezon çekimleri tamamlanmış. Yani e, bir raporda ise arkadaşlar e, sezon iki ve sezon üç aynı çekildiğini doğruladı arkadaşlar. E, ve bu çok güzel bir haber. Aynen çekilmeleri bence. Squid Game'deki e, bazı oyuncular, yıldız oyuncular geri dönmüşler arkadaşlar. Onlar da size söylemiş olayım arkadaşlar.
Haberlere göre arkadaşlar sezon iki altı bölümden oluşacak arkadaşlar. Ee, sezon üç ise arkadaşlar altıya veya yedi arkadaşlar. O şekilde olacakmış arkadaşlar. Olacakmış daha doğrusu. Bakalım bizlere neler bekliyor olacak. Sezon iki ve sezon üç aynı anda çekildiyse, çekildiğine göre ee, tarih çekil yani tarih kesinlik kesin tahmin e, verirsek arkadaşlar iki bin yirmi beşte bekliyorum ben veya iki bin yirmi altıda olabilir. Bakalım bizlere neler bekleyecek, göreceğiz. Sizler de yorumlarda belirtmeyi unutmayın yorumlarınızı, yani görüşlerinizi arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim çanı açmayı unutmayın. Ya biliyorum arkadaşlar videoda yani videolar geç geliyor biraz. Kusura bakmayın. Ee, onun için daha çok içerik çekmeye çalışacağım. Yani çalışıyorum daha doğrusu arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın. Kendinize bakın. Bay bay.